Merhaba arkadaşlar. Bugün annemle Kuromi'nin eşyalarını yapıyoruz.
Hayır, Hello Kitty. Hello Kitty yapıyoruz bugün, tamam mı? Elif ablamız bizim için yapıştıracak. Hadi bakalım başlayalım. Zeynep boyamalarını yapıyor.
Hadi bakalım.
Çok bastırmadan yap anneciğim.
Anne böyle mi?
Evet, istediğin rengi boyayabilirsin. Senin...
Anne ama böyle böyle boyadı.
Tamam, boya istediğin gibi. Bunu Zeynep boyadı. Bu lambamız, bu rafımız, bu balonumuz, bu ayıcığımız. Bunu yatağın üstüne mi koysak ya? Bu saatimiz, bu aksesuar çantamız, bu halımız. Bu da kutumuz. Bu da tablet. <laughs> Dolabımızı yapıştırdık.
Yapış.
Hadi bakalım. Sen de onları boyayacaksın. Onlar da duvar süsü, tamam mı?
Evet. Anne hayır, el süsü.
El süsü değil aşkım, bunlar duvar süsü. Şimdi yatağımızı yapıştırıyoruz.
Anne duvar süsü değil, el süsü.
Bunları kim boyadı? Zeynep boyadı.
El süsü bunlar.
Tamam aşkım.
Ben el süsü diyorum.
Tamam. Burada da Hello Kitty'nin kıyafetleri falan var. Bunları Zeynep oynarken oynayacak. Bakalım.
Anne göstersene beni.
<laughs> Zeynep yatağına bak, rengarenk. Çok güzel.
Anne. Bakın.
Evet, çok güzel olmuş arkadaşlar. <laughs> Evet, yatağımız da tamam. Şimdi hangisini yapıştırmak istersin? Halımız var. Sonra tamam.
Halıyı buraya.
Anne yaptım.
Çantalarımız var. Her şeyimiz var.
Bitirdim.
Lambamız var. Yani bir tık olmadı gibi.
Anne bitirdim. Bitirdim.
Aferin sana, tamam. Sen bunlarla oynayabilirsin şimdi. Elif abla yapana kadar.
Anne.
Sen bunlarla oynayabilirsin.
Şunu boyayabilir miyim şöyle küçük?
Ama Hello Kitty'yi boyamayacağız ki aşkım, o beyaz. Yanaklarını bak, pembesi var yanaklarının. Gördün mü? Pembe yanaklı. Bunu da pembe. İstersen onlara hafif dokunuş yapabilirsin. Pembeler tam gözükmüyor ya. Halımızı da yapıştırdık. Çok güzel. <laughs>
Anne ben böyle yaptım.
Bunun şeyini kısaltalım mı ya şuradan? Şu an sökersen sökülür.
Bence duruyor aslında.
Çok ortada mı? Hı, tamam.
Orada. Raf vardı.
Neyi vardı?
Raf.
Raf burada, evet.
Anne yaptım. Bunu da yapayım mı pembe?
Evet. <laughs> Evet, biraz pembe yapabilirsin. Sen şey yap, böyle oyna. Kıyafetlerini giydir.
Anne ama
Bak bunu da çerçeve gibi yapıştırabiliriz.
Tamam. Rafı
bunu boy.
<laughs> Olur.
buraya.
Yatağın üstüne çok güzel olur.
Anne bak buna sarılıp uyusun mu?
Tamam, yatağın üstüne mi koyalım o zaman?
Evet.
Rafın üstüne de koyabiliriz Zeynep, çerçeve gibi.
Buraya sarıl.
Tamam, sen bak şapkalarına bak Hello Kitty'nin. Oynasana. Oynasana.
Bıdı bıdı bıdı. Bu olmayacak.
Kıyafet de giydir üstüne. Hadi.
Bu olmayacak.
Kıyafeti bakalım nasıl duracak üstünde, bir giydir bakalım.
Anne göstersene.
Çok güzel. Bak bunun üstünde dinozor var. <laughs> Evet.
Nasıl göster?
Odamız bu şekilde oldu.
Anne ama elleri çok küçük.
Çok güzel.
Bunu buraya. Tabletini burada tutabilir.
Evet, tableti de olabilir.
Anne ağız yapayım mı buna?
Sonra şu kutu olur mu üstünde? Yok, böyle bir tuhaf oluyor.
Anne buna ağız yapayım mı ben şimdi?
Diğerleri de koyabiliriz.
Anne bak ağız yaptım.
Evet, çok güzel ama daha fazla yüzünü boyama. Sen kalemlerle değil bunlarla oynamalısın. Bu neydi? Ha, bu kalemini boyamamışsın ki anneciğim.
Kalemi boyayacağım.
Tamam, güzel renklere boya.
Kutuyu buraya bırakabilirim.
Kutuyu yatağın yanına yere de olabilir. Sen nasıl istersen.
Tamam, böyle koyalım. Ayıcığı yatağa sabitleyelim.
Tamam, olur.
Mor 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 mor.
Mor, bir sürü morun var anneciğim. Hadi boya kızım. Hı, çok güzel oldu. Rengarenk bir oda oldu. Zeynep, Hello Kitty'ye bunu giydirebiliriz mesela bak.
Boyadım.
Elif yapıştırırken ben de burada oyun oynayayım. Zeynep hakkıyla oynayamadığı için ben oynayayım.
Ayıcığı böyle kenara oturmuş gibi yapıştıralım mı?
Olur. Çok güzel olur.
Olur.
Başlığındaymış gibi.
Sarı.
Ay, çok tatlı oldu. Çok güzel. Zeynep, biz senden daha çok eğlenip heyecanlanıyoruz Zeynep.
Ha?
Odana bakar mısın?
Beğendin mi?
Hello Kitty'nin odasına bak. Harika.
Çantayı dolabın yanına koyalım.
Evet. Çok mantıklı. Balonu nereye koyacağız?
Balonda uçan balon ya zaten balonun üstüne doğru yapıştırırım.
Evet.
Hayır hayır, oraya olmaz.
Burada çanta olacak. Çantamız burada.
Tamam, o zaman şudur.
Dur aşkım.
Kalemi de
Çok güzel oldu.
yanakları
Yanakları da pembe pembe, evet.
Bunu da böyle.
böyle boyayacağım.
Nokta.
İstediğin yere yapıştır. Ben şimdi Hello Kitty'nin kıyafetlerini göstereceğim.
Bitti.
Zeynep'in oynamadı. Çok güzel.
Bunu biraz kısaltsak. Şuradan falan şuraya yapıştırsam ya da lambanın altına.
Olabilir. Olabilir. Sen nasıl istersen. Makas burada yok şu an.
Bence nereye koyalım?
Koparabilirsin. Evet, koparabilirsin. Ne istiyorsun anneciğim?
Bence şey yapalım.
Hı.
Bak bu kalemi şakacıktan şuraya yap. Şöyle.
Tamam, bir söyleyelim Elif ablana.
Buraya yapıştırır
Oraya
Böyle bir kıyafeti var.
mısın?
Sonra böyle bir kıyafeti
Tamam aşkım, bir dakika.
Buraya yap.
var. Dinozorlu kıyafeti nerede? Hı. Dinozorlu kıyafeti de var böyle. Hı. Ne yaptık?
Zeynep yapıştırmak istiyor.
Balonumuzu buraya koyduk. Tamam. Yapıştırsın bakalım. Şapkalarımız var.
Bir de yapıştır. Peki. Yapıştır buraya.
Oldu.
Tamam.
<laughs> Çok güzel oldu.
Tek başına.
Odamız bitti mi? Şunu da süs gibi koyalım mı?
Buraya kırıyorsun.
Nereye koyacaksın?
Sanki çok şey durmuyor rafın üstünde ama.
Güzel durmuyor mu rafımız? Nereye yapıştıralım Zeynep?
Belki çıkartma gibi dolabına falan.
Ha, dolabına sticker gibi yapıştırabilirsin.
Dolabına sıkı yapıştır.
Tamam. Ama Elif ablan yapıştırırken yardım etsin ki yamuk olmasın, tamam mı? Bu Hello Kitty'nin ruju da var. Nerede ruju? Ha,
Evet ama bak kuruyor.
telefon da var. <laughs> Telefonumuz da var.
Böyle bir sürü şapkası var, kıyafetleri var.
Tamam, odamız bu kadardı.
Odamız bitti. Bakalım şöyle düz göstereyim mi?
Hayır, şuna.
Yok anneciğim, o balonun ucuydu.
Anne.
Ama çok şey olduğu için yapıştırmadık.
Onu yapıştırmıyoruz o zaman.
Çok uzun oldu. Odamız bu şekilde çok güzel. Kıyafetleri de burada. Tamam Zeynep'ciğim, artık Hello Kitty'ni buraya alıp oynayabilirsin.
Arkadaşlar.
Dur bakalım, oynayalım biraz hadi. Hadi. Kıyafetleri burada. Bunların arkasına bant yapıştıralım. Böyle şey gibi olsun. Takıp çıkarıyor gibi olsun, tamam mı? Tamam hadi vedalaşabilirsin.
Arkadaşlar abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bay bay.